Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bu hafta sonu ilk değerlendirmemi daha önce 17 Temmuz tarihinde ilk defa analizini yapmış olduğum BIST 100 grafiği için yapacağım. Öncelikle bu analizimizde ne demiştik onu izlemeyenler için hatırlatmak istiyorum. Bu analizde aylık grafikte baktığımız zaman iki tane trend belirlemiştim. Şu görmüş olduğunuz mor çizgi yaklaşık 108 bin civarında geçiyordu ki o zaman tabii sıfır atılmamıştı henüz. Yukarıdaki kesik çizgide 132 bin seviyelerinde, biraz daha yukarıda da 135 bin seviyelerinden geçiyordu. Ve endeksin bu seviyeler içerisinde orta vadeli, uzun vadeli hareket edebileceğini düşünüyordum. Yine şurada baktığımız zaman 2020 yılındaki zirvesinden başlayan bir düşüş trendi olduğunu kesik siyah çizgiyle görüyoruz. Bunu kırdığını, tekrar altına sarkıp test ettiğini ve artık bundan sonra da hedefinin 120 bin seviyelerin geçilmesi ve en nihayetinde de buradaki zirvenin 124 bin zirvesinin geçilerek haftalık grafikte daha net ortaya çıkan çanak formasyonu hedefinin de yukarı doğru hedeflenebileceğini açıkçası söylemiştim. Ama tabii bunları söylerken de özellikle jeopolitik, ekonomik, siyasi ve birçok unsurların etkilemiş olduğu endeksin yine bunlardan etkilenebileceğini ve bunların izlenmesi gerektiğini, dolayısıyla yukarı ve aşağı doğru da çok farklı yerlere gelebileceğini söylemiştim. Yine arkadaşlar bu analizimizde dipten başlayan bir çıkış trendi olduğunu söylemiştim ki hemen bunu burada çizelim tekrar. Böyle bir çıkış trendi olduğunu söylemiştim ve bu çıkış trendinin yine olası düşüşlerde ki o zaman 116.600 seviyelerine yaklaşık denk geliyordu. Destek görevi görebileceğini belirtmiştim. Buraların destek olarak çalışabileceğini söylemiştim ve en nihayetinde en son şu dipten başlayan yükselişin Fibonacci seviyelerini belirleyerek olası geri çekilmelerde bu seviyelerin dikkat edilmesi gerektiğini ve bizim için destek görevi görebileceğini söylemiştim. Bunlar da nerelerde? 111.200, 106.000 seviyeleri ve 101.000 seviyeleri ilk Fibonacci, sıralı Fibonacci desteklerimizde. Aşağıda da yaklaşık 965 seviyelerine denk gelen, yani 96.500, 97.000 seviyelerine denk gelen Fibonacci seviyeleri olduğunu söylemiştim.
Tabii bundan sonra ne oldu onlara bir bakalım. Tekrar analizimize devam edeceğiz. İlerleyen günlerde BIST endeksi 120 hedefini geçmeye çalıştığı birkaç defa denedi hatta. Ancak bunu başarılı olamadı bunda. Ve işte malum bildiğiniz nedenlerden dolayı öncelikle şu kesikli görmüş olduğumuz çizgiyi geçti. Daha sonra sırasıyla birinci Fibonacci desteğini geçti. 108 bin civarından geçen desteğini yine geçti. Ve kademeli olarak biliyorsunuz son günlerde bir nevi şelale düşüşü diyeceğimiz bir düşüş meydana geldi. Ve en son 985 puanı görerek buradan bir tepkiyle beraber kritik 1060 seviyesinden ki şu anda görmüş olduğunuz şu çizgi Fibonacci düzeltme seviyesi, ikinci Fibonacci düzeltme seviyesi hemen o seviyede haftayı kapatmış oldu. Şimdi bundan sonra ne gibi durumlar söz konusu olabilir? Onlara bakalım. Birincisi arkadaşlar baktığımız zaman MACD zaten olumsuz bir pozisyonunu koruyor. Bunları şimdi kapatıyorum. Şimdi baktığımız zaman güncel grafiğimizde, günlük TL grafiğinde hisse senedinin piyasasının yaklaşık 868 dip seviyesinden başlayan bir yükseliş trendi olduğunu, hatta bunun bir kanal içerisinde hareket ettiğini daha evvelden belirtmeye çalışmıştım. Burada tabii BIST 100 endeksi bu yükseliş trendini ya da yükseliş kanalını 28 Temmuz itibariyle aşağı doğru kırdı. Bundan sonra şunu söyleyebilirdik, buradaki kanal derinliği kadar daha bir hedefin olabileceğini belirtebilirdik ve dolayısıyla aşağıdan bu derinlik kadar bir çizgimizi uzattığımız zaman da bu seviyenin ki yaklaşık işte 1120 puan seviyelerine denk geliyor. Buraların destek görevi görebileceğini düşünebilirdik. Nitekim zaten yeni Fibonacci düzeltme seviyelerini belirlediğimiz zaman da yaklaşık 1114-1115'te bu seviyeler ilk destek noktası olarak karşımıza çıkabilirdi. Birkaç gün burada tutunmaya çalıştı ancak bunu da yine hızlı bir şekilde bakın şu gün büyük bir fiyat çubuğu diyelim hadi buna kırdı ve bir altta bulunan yaklaşık 1058-1060 seviyelerindeki ikinci Fibonacci düzeltme seviyelerine kadar endeks geldi.
Yine 2 gün burada tutunmaya çalıştı. Yine başarılı olamadı Perşembe günü. Bunun altına sarktı ve en son Cuma günü %50'lik seviye olan 1012, 1011 seviyelerini de geçerek acaba bir sonraki Fibonacci seviyesi olan 970'lere mi gidiyor diye düşünürken 985 seviyesinden hisse senedi piyasamız, endeksimiz şu an için dönüş yapmış gibi gözüküyor. Ne yaptı? Üstündeki Fibonacci destek seviyesi olan 1012 seviyesini geçti. 1058'in üzerinde 1060'da da haftayı kapatmış oldu. Şimdi tabii endeksi etkileyen birçok unsur var ve son dönemdeki özellikle kurlardaki artışın bunda çok etkili olduğunu söyleyebiliriz ama tabii ülkemizde sadece kur değil birçok konu da mevcut. İşte Doğu Akdeniz'de yaşananları biliyorsunuz, çeşitli ülkelerle olan gerginlikler, işte pandemi var, belki onun bir artışı söz konusu olabilir. Yani takip edilmesi gereken birçok durum söz konusu. Dolayısıyla hisse senedine teknik anlamda bakmak, değerlendirmek çok da kolay değil. Olabilecek gelişmeler birden tekniği çok ciddi anlamda yukarı ya da aşağı yönlü bozabiliyor. Şimdi şunu değerlendirmemiz lazım kanımca. Cuma günkü hareket bundan sonra ne şekilde devam edecek? Ben açıkçası şahsen burada düşüşün tam anlamıyla durduğunu düşünmüyorum. Biraz da en azından suların durulması lazım. Endeks etkileyen parametrelerde gerek kur olsun gerek diğer durumlar olsun. Buradaki gelişmeleri görmek gerekiyor açıkçası. Ancak olası son gündeki bir nevi panik alımları oldu biliyorsunuz. Siz de izlemişsinizdir seansı. Özellikle son 2 saatteki panik alımlarıyla beraber endeks neredeyse günü zirve seviyesinden kapatmış oldu. Hemen 2 puan altında kapatmış oldu. Şimdi bu iştah eğer pazartesi günü devam ederse bundan sonraki hedefimiz tahmin ediyorum ki 1110, 1114 seviyeler olabilir. Özellikle 1100 seviyesi olabilir. Biraz daha şu bölgede bakın bir sıkışma olmuş daha evvelden. Buraların zirvesi 1100 civarında. Buraları test edilebilir. Ancak olası geri çekilmelerde yine 1060 seviyesi ki zaten kritik seviyemiz buydu. Burası önemli ve bunun altında da yine ben 1012, 1010 seviyelerini görüyorum. Bunların mutlaka destek olarak çalışması gerekir ki bu zaten bu seviye pandemi sürecindeki dipten başlayan çıkışın yaklaşık %50'lik seviyesine denk geliyor ki buralarda eğer endeks tutunabilirse o zaman teknik anlamda başka hikayelerden de bahsedebiliriz. Tabii hep tekrar söylüyorum, altını çize çize, mutlaka endeksi etkileyen birçok parametre var. Bunların takip edilmesi lazım.
Eğer sular durulur, endeks bir nevi piyasa kendi haline en azından kendi dinamiklerini bırakabilirse bu sefer karşımıza çok farklı durumlarda gelebilir. Ne olabilir? Biraz olumlu konuşalım moralimizi arttırabilmek adına yani ilk etapta. Bakın şurada bir çanak formasyonu olabilir. Yan tarafta belki bu çanağın kulbunu yapabilir ve bundan sonra alabilecek iyi gelişmelerle ilk etapta tabii 100, 1200 puanı ve ondan sonra da bu çanak derinliği kadar bir hedefi orta ve uzun vadede hedefleyebilir. Ama tabii tekrar söylüyorum, mutlaka ekonomik ve finansal anlamda özellikle suların durulması gerekiyor. Aksi takdirde nereye gidebilir? Birazdan dolar grafiğini açacağım. Çok farklı noktalar var. Çok farklı seviyeler var açıkçası. Geçmişte kıyaslayacağız. O noktalara kadar da geri çekilebilir. Şu kısa vadeli en azından süreci özetleyecek olursak dikkat edilmesi gereken seviyeler 1060 seviyesi, yukarıda 1100 seviyesi, belki bir parça daha yukarı olabilir, 1114 seviyesi olabilir. Aşağıda da ilk etapta 1010'lu seviyeler yine dikkat edilmesi gereken alım ve satım bölgeleri olarak dikkat edilmesi gereken noktalar olabilir. Tabii olası bir çıkış olması durumunda ve 1114 seviyenin geçilmesi durumunda karşımıza bu sefer şuradaki çizmiş olduğumuz ve daha evvelden şu kanalın altından başlayan düşüş için destek seviyesi olan şu çizgimiz olacaktır. O da 1135-1140 seviyelerine denk geliyor olacaktır. Olası yukarı doğru hareketlerde bunlar da bence direnç görevi görecektir. Şimdi evet, bunları temizleyelim. Hisse senedi BIST 100 endeksinin bazı göstergelerine bakalım. Bollinger Band ve hareketli ortalamalarımız ne seviyede? Tabii yukarıda artık günlük 1120 seviyelerinde kaldığı hareketli ortalama, Bollinger ortalaması da 1152 seviyelerinde. Bunlar biliyorsunuz direnç görevi görebilecek seviyeler. Haftalık grafiğe baktığımız zaman da özellikle bakın Bollinger ortalamasının 1056'dan geçtiğini ve 1060 kapanışla bunun üzerinde kalmaya çalıştığımızı görüyoruz. Hareketli ortalama ise 1139 seviyesinde yine olası yukarı harekette direnç görevi görecektir. Şu anda çok kritik noktada kapatmış Bollinger ortalaması. O yüzden burada dediğim gibi tutunmaya çalışmasında fayda var. Zaten bakın daha evvelden de şu çizgileri hemen belirtelim. Bakın şu 1060 seviyesi bizim için gerçekten teknik anlamda kritik seviyeler. Bakın daha evvelden hep bir şekilde test etmiş. Şurada yine test etmiş, kırmış. Geri çekilirken yine destek olmaya çalışmış, başaramamış vesaire. Şimdi buraları bizim için bakın hep 1060 seviyesi kritik. Bunun üstünde kalabilmeye başarabilirsek biraz daha olumlu düşünebiliriz ama altına sarkması durumunda da bu sefer farklı seviyelerden bahsetmemiz gerekecek. Açmışken aylık olarak da bu göstergelerimize bakalım arkadaşlar.
Aylık TL bazlı grafiğimizde Bollinger ortalaması 1032'de, hareket ortalamamız da 1079 seviyelerinden geçiyor. Bu noktalara destek ve direnç anlamında dikkat edebiliriz. Şimdi arkadaşlar grafiğimizi dolar bazlı açalım. Ve aylık olarak açtığım zaman bakın karşımıza çok farklı bir durum geliyor aslında. Şimdi özellikle son dönemde zaten borsamızın ucuz olduğundan bahsediyorduk ve pandemide de 125.79 zirvesini gördü dolar bazlı grafikte. Şimdi kapanışımızı 145'ten yaptık ve 135'i gördük bu ay itibariyle. Şimdi artık buraları dip midir yoksa daha aşağıları olur mu? Onu değerlendirmek lazım. Şimdi bu dip seviyeler aslında baktığımız zaman 2008 krizinde görülen noktalar hemen hemen. Ve 2008 seviyelerini aylık bazlı grafikte test ediyoruz baktığımız zaman. Bunun altında da 2002'deki biliyorsunuz şeyin anayasa kitapçının atılması krizi, işte yeni hükümetin kurulması dönemlerine denk gelen ve borsamızın tarihi diplerini görmüş olduğu seviyeler geliyor karşımıza. 51.04'ler, 51'li seviyeler geliyor ki hani oraları tabii bahsetmek şu anda mümkün değil ama en azından şunu söyleyeyim, 2008 seviyelerine çok yakın olduğumuzu ve artık olası toparlanmayla beraber belki bu seviyelerin ciddi bir orta ve uzun vade için fırsat yarattığını da söyleyebiliriz. Şimdi yine teknik anlamda bakmaya çalışalım. Şurada hemen trendi belirtelim arkadaşlar. Bir düşüş trendimiz var. Bakın. Şimdi bu düşüş trendimizin oldukça altında kaldık. Şu anda bu trend yaklaşık 223 seviyelerinden geçiyor dolar bazlı grafiğimizde. Şu anda biz 145'teyiz. Ve burada bakın bir taban çalışması da söz konusu. Hemen o taban çalışmasını hem şurada belirleyelim. Bakın şu alan, önceki analizde de belirtmiştim. Bizim için artık bir içinde hareket ettiğimiz bir alan oldu. Bunun alt noktası işte 125 seviyelerine denk geliyor. Üst seviye noktamız da yaklaşık işte 196-200 seviyelere denk geliyor. Ve dolayısıyla yine az önce söylediğimi tekrar ediyorum. Piyasalarda kur, özellikle kur noktasında suların durulduğunu görebilirsek bu seviye yine bizim için alım anlamında uygun noktalar olabilir orta ve uzun vadede ve ondan sonra eğer buradan dönüş olabilirse yukarı doğru bir marjımız söz konusu olabilir. Bu noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu arkadaşlar aylık grafik. Şimdi günlük grafiğe tekrar dönelim.
Günlük grafikte de dolar bazlı baktığımız zaman arkadaşlar özellikle şu seviyelerin kritik olduğunu düşünüyorum. Yatay çizgiyle belirleyelim. Yaklaşık 143.8 seviyesi. Şu anda kapanışımız 145.47 civarında. Oldukça bu bölgeye yakınız. İşte dediğim gibi buralarda tutunmaya çalışmamız lazım. Tepkimiz nereden gelmiş onu da hemen çizelim. Bakın tepkimiz de bu seviyelerden gelmiş. Daha altı da söz konusu olabilir ama umuyorum ki özellikle TL bazlı grafikte 1060 seviyesi bizim için artık aşağı doğru geçilmemesi gereken destek görevi gören seviyeler olabilir. Son olarak arkadaşlar tekrar şu grafiğimize bakalım. Günlük grafiğimize. Ve şöyle bir çıkış trendimiz vardı. Bunu aşağı doğru ciddi bir şekilde kırdık. Bundan sonra artık şöyle bir trend belirleyebilir miyiz? Ona bir bakalım. Şöyle bir trend belki söz konusu olabilir. Çok ciddi bir düşüş olduğu için dik bir düşüş. Dolayısıyla yukarı doğru harekette yaklaşık 1087 seviyeleri de bu noktada bir düşüş trend seviyesi olarak karşımıza gelebilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yine aylık olarak bir son defa şunu da göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın burada aylık grafiğimizde şöyle bir çıkış trendi içerisindeydik, üstündeydik. Şurada bir dip seviyemiz vardı. Bu dip seviyesinden başlayan zirve, zirveden başlayan dibi birleştirdiğimiz zaman şu çizgimiz bizim uzun vadeli 2008 krizinden başlayan çıkış trendimizdi. Bunun altına sarktık. Peki burada yine farklı bir trendten bahsedebilir miyiz? Evet, bahsedebiliriz. Bakın hemen şu yükselişten önceki dip seviyesini alabiliriz. Ve şu dip seviyesi de bizim için şöyle bir çıkış trendi oluşturabilir. Şu dipten başlayan bir çıkışımız var. Geri çekilen noktada çizgimizi birleştirdiğimiz takdirde uzattığımız zaman yeni bir çıkış trendi elde edebiliriz. Bakın birkaç defa çeşitli dönemlerde bu çizgi destek görevi görmüş. Altına sarkmış, yine destek görevi görmüş. Destek görevi görmüş. Altına sarkmış, üstüne çıkmış. Bakın belki de en son bugün yani bu hafta itibariyle 985 seviyesi şu çıkış trendi içinde bizim için bir destek görevi gördüğü gibi gözüküyor açık konuşmak gerekirse. Şimdi artık hedefimiz tekrar şu çıkış trendinin üzerine kendimizi atmamız olmalı. Bunu başaramazsak da bu iki çizgi arasında endeksin hareket edeceğini düşünüyorum. Yukarıdaki bahsetmiş olduğum seviye nedir? Yaklaşık işte özellikle 1080 puan üzerinde kalması gerekiyor. Hatta 1090 puan diyebiliriz. Bunun üzerinde kalması durumunda yine bu uzun vadeli çıkış trendi çalışacaktır ve bundan sonra da belki de tekrar 1200 seviyeler hedeflenebilir. Ama başarılı olamazsak o zaman ne diyebiliriz? Bu aşağıda yeni çizmiş olduğumuz daha evvelden de destek görevi gördüğünü gösterdiğim çıkış trendi bizim için destek görevi görecektir. O da şu anda bu hafta görmüş olduğumuz dip seviye olan 985'li seviyelere denk geliyor. Evet arkadaşlar, şu aşamada BIST 100 için yapacağım analiz bu şekilde. Umuyorum önümüzdeki hafta biraz daha sakin bir piyasa olur. Varsa kayıplarımız, ciddi kayıplar olmuş olabilir. Bunların telafi edileceği bir hafta olur. Daha sakin bir ortamda özellikle hisse bazlı analizlerimiz daha doğru olacak.